on altı Ocak. Bozkirli. Eke. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Aferin oğluma benim be. Eke. on altı Ocak. Aytekin'in rahmetli kuşunun yerine gelsin bu da. Bozkirli erkek. Eke. Bak rahmetlinin yerine oynayınca iyi gitti ha Aytekin. Oo, saydırıyor hala Aytekin. Aytekin hala devam ediyor ya. Rahmetlinin yerine iyi andı bak. Anam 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 az daha giderse tamam. Bu direk de böyle ha. Üç direk falan gitti galiba. on altı Ocak. Bozkirli erkek. Eke. Bugün formunda. Allah çekiyor bilmiyorum, daha biraz saydırıyor. Hala devam ediyor. <laughs> Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Şöyle direği göstereyim. Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Elim yoruldu. <laughs> Devam ediyor. Lan yeter. Hala devam ediyor arkadaşlar. Yuh. Vallahi devam ediyor hala.
Hala devam ediyor. Bırak lan. Allah Allah. Hala devam ediyor. Arkadaşlar direkt burada. Kuş orada. Hah, şimdi bıraktı. Maşallah ya. on altı Ocak. Bozkirli. Eke. Yoruldu. Bugün iyi çalıştı. on altı Ocak. Bozkirli. İnmeye geldi ama. İn oğlum ya. İn lan yeter. Allah Allah. Bugün başımıza iş açacak bu ya. on altı Ocak. Bozkirli. Eke. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Aferin oğluma benim be. Eke. on altı Ocak. Aytekin'in rahmetli kuşunun yerine gelsin bu da. Bozkirli erkek. Eke. Bak rahmetlinin yerine oynayınca iyi gitti ha Aytekin. Oo, saydırıyor hala Aytekin. Aytekin hala devam ediyor ya. Rahmetlinin yerine iyi andı bak. Anam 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 az daha giderse tamam. Bu direk de böyle ha. Üç direk falan gitti galiba. on altı Ocak. Bozkirli erkek. Eke. Bugün formunda.
Allah çekiyor bilmiyorum, daha biraz saydırıyor. Hala devam ediyor. <laughs> Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Şöyle direği göstereyim. Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Elim yoruldu. <laughs> Devam ediyor. Lan yeter. Hala devam ediyor arkadaşlar. Yuh. Vallahi devam ediyor hala. Hala devam ediyor. <laughs> Bırak lan. Allah Allah. Hala devam ediyor. Arkadaşlar direkt burada. Kuş orada. Hah, şimdi bıraktı. Maşallah ya. on altı Ocak. Bozkirli. Eke. Yoruldu. Bugün iyi çalıştı. on altı Ocak. Bozkirli. İnmeye geldi ama. İn oğlum ya. İn lan yeter. Allah Allah. Bugün başımıza iş açacak bu ya.